Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Abi okur musunuz abi? Hafız abinin mektubu 194'ün başı.
Tamam. Hafız Ali'nin kütbesidir. Sevgili Üstadım Efendim Hazretleri, 31. mektubun 15. lemasının birinci kısmını büyük bir meserretle aldım. Sevgili Üstadım, zaten fakir, acizane nazarımda şems-i hidayetten neşr-i envar eden sözler hak ve hem hakikat olarak hakikat aleminin çarşısıdır. Hakikat aleminde ne varsa o kadar zengin, o kadar mücehhez, o kadar payandır. Böyle bir çarşı alem mallarını almak lazım ki bir parça kuvveti olsun. Eğer görmekse öyle bir keskin, nafiz, seyyar bir nazar olmalı ki seyri seyahat ile görebilsin. Bu da pek ender bulunduğundan almak ve görmek için lazım ki bütün malların bir numune levhası bulunsun.
Çok güzel hakikaten. Çok güzel teşbih etmiş. Yani sahibi hüsnü zanla diyor, misal veriyorsunuz. Yani hüsnü zan etmek lazım. Biz Risale-i Nur'dan demek ki istifade ediyoruz. O zaman Risale-i Nur'un makbuliyeti noktasında hüsnü zanımız ne kadar kuvvetliyse aldığımız istifade feyiz o kadar ziyade oluyor. Ama bu hüsnü zan kuru kuruya demek ki bir hüsnü zan değil, çok kuvvetli delillere dayanan, bir hakikate dayanan hüsnü zan olursa istifade o nispette artıyor. Tabi Üstadımız şeyde 7. şuanın arkasından Haşr'a dair bir mevzuyu düşünürken onda öyle bir mevzu yazılmayı demek ki planlar ama 8. şua yazılmış yani. Hazreti Ali radıyallahu anh işaretiyle yazılmış. Acaba niye? Yani böyle de bir işaretlerin olması da bizim hüsnü zanımızı artıyor. Hüsnü zanımızı kat kat ziyadeleştiriyor. Bu noktada Hafız Ali abi acaba Risale-i Nur'a nasıl bakıyor? Noktaya nazarı nedir? Hüsnü zan derecesi nedir, değil mi? Bunu çok güzel ifade etti. Bir cümle olarak bir kez daha bakalım, öyle devam edelim. Kendisi hangi risale okumuş? 15. lema. 15 lema nedir? Şirk Risalesi. Şirk Risalesi'nde hakikaten çok güzel tarif etmiş oldu. Şu cümleyi bir kez daha bakalım. Sevgili Üstadım Efendim Hazretleri, 31. mektubun 15. lemasının birinci kısmını büyük bir meserretle aldım. Büyük bir sürurla, sevinçle aldım.
Sevgili üstadım, zaten fakir, acizane nazarında şems-i hidayetten neşr-i envar eden sözler hak ve hem hakikat olarak hakikat alemin çarşısıdır. Hakikat aleminde ne varsa o kadar zengin, o kadar mücehhez, o kadar bipayandır, o kadar sonsuzdur, nihayetsizdir. Bak şimdi külliyata nasıl bakıyor? Kur'an nedir? Şems-i hidayettir. Hak ve hakikati güneş gibi gösteriyor. Neşrediyor, ders veriyor. Peki külliyat nedir? Külliyat da şems-i hidayetten neşri envar ediyormuş. Demek ki hidayet güneşindeki nurları neşrediyor. Doğrudan doğruya Kur'an'ı gösteriyor. Öyle mi? Kur'an'da bak böyle hidayet nurları var, güneş gibi hidayet nurları var diye doğrudan doğruya onu gösteriyor. O zaman külliyat nedir? Hakikat aleminin çarşısıdır. Yani bir çarşıda mütenevvi mallar olur ya. Kur'an içerisinde demek esmaya pek çok ayrı ayrı hakikatler var. O zaman külliyat nedir? Hakikat aleminde ne varsa o kadar zengin hakikatler noktasında. O kadar mücehhez, bütün hakikatlerle cihazlanmış, o kadar bipayandır. Kişinin demek ki ne kadar terakki edecekse onu o kadar demek test edecek, önünü açacak demek hakikatler külliyat içerisinde mevcut. Çünkü doğrudan doğruya ne yapıyor? Kur'an'a aynalık yapıyor. Can gibi doğrudan doğruya Kur'an'ı gösteriyor. Böyle bir çarşı alem mallarda almak lazım ki bir parça kuvveti olsun. Burada parça kuvveti manevi olarak değil mi? Bu kadar demek hakikatleri herkes ne yapamaz? Alamıyor. İstidadı varsa demek ki ıslanır. Şeyde de manevi mertebelerde en son mertebe neyse oraya götürecek demek ki içerisinde hakaik mevcut. Üçüncü meselenin 120. Üçüncü mesele bunun nazara verilmiş. Kim Risale-i Nur'un demek ki dükkanına müracaat etse mutlaka bir hediye veyahut da bir nişan buluyor. İspat edecek bir nokta, bir hakikat, bir teyit demek buluyor. Demek çarşı alem mallarını almak lazım. O da hakikati almak lazım ki bir parça kuvveti olsun. Eğer görmekse öyle bir keskin, nafiz, seyyar bir nazar olmalı ki sen seyahat ile görebilirsin. Küre içerisinde ne gibi hakikatler var. Çok keskin demek ki nüfuz eden, her bütün hakikatler birden bakan birisi olsun ki o içerisinde bak bu da varmış, bu da varmış, bu da varmış diyebilsin. Bu da pek ender bulunduğundan almak ve görmek için lazım ki bütün malların bir numune levhası bulunsun. Bütün hakikatleri ne yapamıyoruz? İhata edemiyoruz, idrak edemiyoruz. Ama onların küçük numunecikleri var. Ne gibi?
Denizli tahliyesi gibi. O zaman o da numune levhasıymış. Hepsini birden demek ki biz birden bakamıyoruz ama Fihriste demek bakmak mümkün. Bu da Kur'an'ın zaten bir usulüymüş değil mi? Kur'an bazen tafsilat veriyor. Bazen de tafsilatın sonunda ne yapıyor? Fezlekeyle bağlıyor. İcmal olarak ders veriyor. İcmal olarak ders vermenin sebebi niçin? Hıfz etmek için. Tafsilat vermesinin sebebi kanaat almak için. Yani külliyatın hakaiki kanaat almak için tafsilat yerlerine bakacağız. Ama meseleyi hıfz etmek istiyorsak, ihata etmek istiyorsak o zaman da icmali kısmı demek bakmak lazım diyormuş. Fihrist demek ki o fezlekeler gibi düşünebiliriz. Hakaik çarşısı, külliyat demek ki hakaik çarşısı, bütün hakikatler var. Çok zengin, kıymetli bir şekilde mevcut. Ama biz hepsine bakamıyoruz, ihata edemiyoruz, idrak edemiyoruz, hıfz edemiyoruz. Onun için ben bir numune çarşısı olarak, numune levhası olarak demek ki Fihrist telif edilmiş. Evet abi.
Ey sevgili Üstad! Her numune levhaları mukaddema görülüyordu ki yalnız bir parçayla topların ve küllilerin nevilerini gösterir. Daha bir şeye yaramaz. Fakat seraser nur olan hazine-i binihayenin fihristle ve numune levhasının her parçasından hanifen Müslümen gömleği çıkacak harika derecede parçaları ve kıymetleri havidirler. Nasıl umuma muhalif külliyatla harika olduğu gibi cüz'iyatlarıyla harika bir hatem taşıyorlar.
O da çok güzel değil mi abi? Şimdi ilkine ne zannediliyor? Fihrist Risalesi'yle. Hakikaten bizim nokta nazarımız böyle. Bize çok güzel tercümanlık yapmış. Yani Fihriste bakarız. Ha, asıl külliyatta ne varsa onu görmüş oluyoruz. Başka bir şey yaramaz. Burası tabi böyle söylediği için söylüyorum yani. Bizim zannımız öyle yani. Diyelim ki mevzumuz birinci söz, birinci sözün fihristine bakarız. Onda birinci söz bir derece birinci sözü bu varmış deriz. O fihrist başı bir şey yaramaz yani. Aslına baktırmak için demek ki numune gibi bakıyoruz. Kendisi demek bir parça, bir levha neyin gösteriyor? Topları gösteriyor. O parçayla küllilerin nevilerini gösteriyor. Fakat öyle değilmiş. Onlardan da çok istifade ediliyormuş o şeylerden, Fihriste. Onlar da Hanife Müslüman demek gömleğe çıkacak. Yani hakiki demek tevhidin söyleyecek çok demek. Adam oraya okusa oradan çok istifade eden unsurlar var, feyizler var.
Yani külliyatın üstünde, külliyata mahsus demek ki bir sikke olduğu gibi, Filistin üstünde demek ki, Filistin'e mahsus demek ki bir sikke var. Onun makbuliyetine dair. İstifade edecek demek ki çok icmali hakikatler var. Külliyatı bilmesek bile orada demek ki mevcutmuş. Onda da demek ki diyeceğim çok örnekler varmış. Külliyat olduğu gibi Filistin'de demek ki istifade edeceğim çok hakikatler var. İşarcıda Üstad nazara vermiş. Mesela bir bütün güzel. O bütünün parçalara ayırsak, her bir parçada demek ki o bütündeki güzellik olmasa, bütündeki güzelliğe bir zarar vermez. Değil mi? Ama o bütünün parçaları da aynı bütün gibi güzel olsa, o bütünün güzelliğini ne yapar? Kat kat ziyadeleştirir. Demek ki oradaki mevzu çok güzel. Onun firistesi, numune levhası onda. Ondaki güzellik olmasa bile ona bir zarar vermez. Kalkıp onun her parça o firistlerinde, onun gösterdiği o numuneciklerde, onlardaki güzellik aslında demek ki külliyesinin güzelliğini kat kat artırır.
Evet üstadım, bu mektubu istinsah ederken kalp ve ruhum cuş-u huruşa gelerek bütün envar-ı resaili kemal-i şevk ve taassürle görmek istiyordular.
Eller diyor ki, firisini okuyor. Bir hasretle, iştiyakla, ya diyor bu mesela diyelim ki birinci sözün firisini okudu. Birinci söz o anda elinde yok. O zaman işte yazdıkları risaleler var. O olsaydı onu tekrar mütalaa etseydik. O da karşı demek ki iştiyakını artırmış diyor. Hasretle demek bakmış oluyor. O zaman bütün risalelere birden bakmaya demek ki vesile oluyormuş. Bütün demek envar resaili. Çünkü vesile olduğu için hepsini birden bakmak mümkün oluyor. Kemal şevk ve tahassürle görmek istiyordular.
Demek üstadım, umum risalelerin her parçasına ihtiyacımız olduğu gibi her parçayı da birden görmeye şiddetle ihtiyaç varmış. Cenab-ı Vacibül Vücud size kemal rahmet ve merhametinden, o rahmet ve merhametinin iktizasıyla nail-i mükafat buyursun. Amin. Hafız Ali.
Çünkü biz sana iyilik edemiyoruz. Ama sana kim iyilik edebilir ancak? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti. O zaman bize onun demek rahmetinden öyle ümidimiz var. Rahmetine layık bir tarzda sana demek mükafatta bulunsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yaptığımız duanın bir benzeri olmuş oluyor. Sağlıklı da mana var değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize yaptığı iyiliğe karşı biz ona bir iyiliğimiz yok ki. Ne yapabiliriz ki?
Ama diyoruz ki, Ya Rabbi diyoruz, sen ona rahmetine muamele et. Ona rahmet et diyoruz. Çünkü bizim elinde iyilik gelmiyor. Ama ona razı olacağı şekilde sen ona rahmetine muamele et. Biz Üstadına da biz iyilik elimizden gelmiyor. Ama o hem demek ki Risale'nin yazılması hem de onlara tam gösterecek tefsirlerin yazılması noktasında sen rahmetinle muamele et.
Her parçasına ihtiyacımız var değil mi? Yani o Risale'nin ilk dönemlerinde yani ayrı ayrı, belki o küçük abilerin hepsini okuyamamış olabilirler.
Evet.
Yani çünkü kitaplar hep öyle beraber değil. Belki bir parça orada, bir parça orada.
Değil.
Belki hani külliyatın hepsi belki beraber olur bilmiyorum ama.
Yoksa
Yani demek ki hani en önemli belki birçoğu okuyamamış olabilir. Bazıları.
evet.
Yani her parçasına ihtiyacımız olduğu gibi her parçayı da birden görmek.
Bilmiyorum.
Yani Fihrist'te de bu var.
Evet.
Her parçayı birden görmek. Külliyatın tamamı belki yakın zamanda okudu, değil mi? O eski zamanda okuyordu.
15. lemaya kadar olan kısmı Üstad kendi yazıyor değil mi? Teşhis.
Evet.
Ondan sonrakileri takdim ediyor abilere.
Doğru. Evet. Besmele'yle başlamış, Besmele ile bitmiş. Geçmiş. 14 zaman iki makamı da sesiyle. Birinci söz çekirdek, külliyat ağaç, 14 zaman iki makamı da meyve olmuş. Çekirdek meyve libasını giymiş.
Fihrist Risale çıktığından itibaren Fihrist değil, Fihrist normal müstakil Risale diye okuyor. Yani dediğim gibi farklı mana istifadeler oluyor yani.
Evet.
Normal kitabın sonundan ziyade farklı bir kitap alın, farklı bir şekilde okuyunca farklı olduğunu kendini hissettiriyor yani.
Evet.
Tek tek okuyunca.
Evet. Hakikaten Filistin'e dikkatle bakmak lazım diyor. Üstad Hazretleri çok ehemmiyet vermiş. Abilerin çok da istifadeleri var. Atlamamak lazım.
Kitabın sonunda okurken dikkatim ona da çekmiyor ama farklı bir risale olarak da ele alınca, normal günlük ders olarak okuyunca o zaman farklı oluyor.
Bugün çok istifadeleri.
Ben öyle hissettim kendi halime.
Orada olan bazı haşiyeler falan yok herhalde. Mesela konmamış yani ama orada var.
O zaman öbür Risalelerde abilerin nazarıyla mı bakmış gibi oluyor Fihriste bakarken acaba Risalelere?
Mesela
Yani 15. lemadan sonraki kısmı abiler yazıyor ya.
evet.
Yani abilerin nazarıyla mı o zaman külliyata bakmış oluyoruz acaba?
Bir nevi öyle olmuş.
Gerçi Üstad tasdik etmiş oluyor ama
Evet. Biraz olan şeyler varsa zaten tasvir edilmiş, tadil edilmiş.
çıkarılmış mıdır herhalde? Çıkarılmıştır değil mi? Ayrı mıdır herhalde?
Onlar kendi namlı hesaplarını yazmıyorlar ki. Onlara da belli ilham, onlar da ilhama mazharlar yani. O bedi bir esere, tabii yani bedi bir esere onların istifadeleri gidiyor.
Bir himmet vardı yani, değil mi?
Demek ki onlar kendi kafalarına, kendi şeyleri değil. Bunlar da ilhama mazhar.
Evet.
Onlar da ilhama yazmış yani. Oradaki abilerin şeysini okuyoruz. 15. Levhadan sonra. Onlar ki de aşağıya kadar taraf yok. Çok güzel onların istifadeleri.
Bir derece daha yenilmiş değil mi? Karşıtma var.
Kardeşim Abdülmecid'in fıkrasıdır. Hulusi Bey yazdığı mektuptandır. Ey El Aziz'in Azizi, Hazreti Seyda'nın muhterem tilmizi. Teşnesi bulunduğum tebşirnamelerinizi memnuniyetle aldım. Var olunuz. Cevaplar yazmak icap eder. Ama ne yazayım? Ruh nahoş, kalp bihoş, kafam bomboş. Zira etrafı ervahımdan tekattür eden vahşetler, kasavetler, yeisler, beisleri tasavvur ettikçe biri cinnete yani cununa, diğeri cennete yani Şam'a gitmek üzere aklı ruhum seferber vaziyetini alıyorlar. Bunun içindir ki ne Seyda'nın yani üstadın talebelerini ve ne de sizin kardeşliğinizi bir hakkın ifa edemediğimden ne yazacağımı bilemiyorum. Hem sizden gelen mektuplar saf, temiz, nurlu bir fikirden çıktığından okuyanlara ışık veriyor. Zulmetli fikrimden çıkan arızalar ise size zulmet vereceği ihtimalinden korkarak titriye titriye takdime cesaret edemiyorum. Abdülmecid.
Evet, Abdülmecid abinin nokta nazarı hakikaten çok güzel. Demek ki o zaman için sıkıntılı bir vaziyet herhalde. Abdülmecid abi de demek o sıkıntı vaziyetlerden daralmış. Maalesef aklıyla, kalbiyle öyle şeylerde meşgul herhalde. O da ne yapıyor? Yani kendi kalbinde olan, aklında olan, fikrinde olan şeyleri demek ki mektuba dökmek istemiyor. Onları zulmetli olarak görüyor. Hakaike nispeten o anda demek ki onun ne gibi hadiseler varsa onlara konuşmak, onlara ifade etmek, onları zulmetli olarak görüyor. Bunu sahibi nasıl görüyor?
Hulusi abi alemi Risale-i Nur'la meşgul. Maddi işlerle de meşgul olsa değil mi? Hep aleminde ne var? Risale-i Nur'un hakaik var. O zaman onları yazıya döktüğü zaman da hep yazıda ne var? Hep Risale-i Nur'un mevzusu, bir hakikaten, bir hakikaten istifadeleri, oradan aldığı şevk, lezzet, hep memnuniyet var. O zaman fikir, hissiyat, kalp nurlu. O zaman kaleme dökülen, yazılan şeyler de hep nurlu. Kendisi demek ki, evet, haşa sefatta değil, gayrimüşteride değil ama demek o zaman hadisatın tazikatıyla onu sıkan demek ki meseleler var. Kalbiyle, aklıyla, fikriyle onlarla meşgul. Ve şeyler yazsa, ifade etse, kafasını meşgul eden şeyleri yazacak. Onu ise demek ki zulmani olarak görüyor. Onun <laughs> içindir ki ne Seyda'nın yani Üstad'ın talebeliğini ne de sizin kardeşliğinizi bir hakkını ifade edemediğimde ne yazacağımı bilemiyorum. Çünkü onlara hakaikin dışında şey yapsa onlar zaten kabul etmiyor, makbul olmaz. Ondan sonra o zaman ne üstadın talebeliği ne de sizin kardeşliğinizi bir hakkın ifade edemediğimden ne yazacağımı bilemiyorum. Yani kendi fikrini olarak görüyor, zulmetli olarak görüyor. O fikirden çıkan yazılarda nasıl olacak? Zulmet görecek. Ama Hulusi abinin demek ki aklı, kalbi, ruhu, hissiyatları hep nurani şeylerle meşgul. O zaman o fikirden çıkan şeyler de nedir? Onlar da nurlu oluyor. Ya bu hakikati anlamış ne kadar şevklenmiş. Bu hakikati anlamış ne kadar terakki etmiş. Bu hakikati anlamış ne kadar ondan sonra his noktasında fikirleri âli olmuş değil mi? Onlar da yani nurlu. Hakikatten gelen şeyler nurlu ama hakikatten gelmeyen, zamanın tesiratından gelen şeylerle meşgul olan birisi fikirlerden olacak elbette. Zulmani olacak. Yani Abdülhamid bunu güzel tespit etmiş. Ama bunu kendimize bakarsak hakikaten bizim de günden güne ahvalimiz aynı olmuyor. Risale-i Nur'la meşgulüz. Kalbimiz onunla meşgul, hissiyatlarımız onunla meşgul. Değil mi? Hissen, fikren meşgulüz. Hissiyatlarımız güzel oluyor. İnadımız güzel, merakımız güzel, hırsımız güzel. Ondan sonra nokta nazarımız güzel. Ama o anda hadisatın getirdiği şeyle derdi maişetle meşgulüz veya maddi meselelerle meşgulüz. Ve fikir daha çok başka şeylere kayıyor. O zaman insanın hissiyatları da ona göre oluyor bu sefer. Merakı, inadı, şefkati, muhabbeti, hissiyatlarımız değişiyor yani. Fikirlerimiz değişiyor. Evet, Abdülaziz abi muvaffak olamadığı zaman içerisinde demek ki kendi fikirlerini zulmani ama Hulusi abinin kendisine gelen mektubu okuyor ki onun da fikirlerini ise çok nurani görüyor. Böyle güzel bir ölçü. Demek ki biz sağlığı meşgulsek nokta nazarlarımız güzel, fikirlerimiz güzel, hissiyatlarımız güzel. Okuyana da ne yapıyor? Evet, muvaffak olduklarımıza ışık veriyor. Ama insan meşgul değilsek o zaman maalesef kalbimiz, aklımız hep zulmani şeyler meşgul. Beraber muvaffak olan kişiler de demek oradan onun kokusunu alıyor yani. Onun karanlığını bize görüyor.
Refet Bey'in bir fıkrasıdır. Aziz ve muhterem üstadım efendim, sözlerin ve mektubatın ve pencerelerin fihristesi o kadar güzel olmuş ki, bir defa sathi bir nazar atfeden kimse, Risale-i Nur eczalarının kıymet ve ehemmiyeti hakkında yek nazarda bir fikir edinebilir. Bu fihriste umum risalelere bedeldir. Hiçbir müellif yazmış olduğu 120 kadar kitabının her birisinin hülasa-i mealinden ve bilhassa metindeki ayatı birer birer münasip ve manidar bir tarzda tadat etmek suretiyle risalelerin gayatından ve mahiyetinden bahsetmek şartıyla böyle ehemmiyetli dört risaleyi vücuda getiremez. Fihristenin bariz bir vasfı daha var ki, o da kendi ihtiyarınızla olmayıp sunat-ı kalbiyle olduğunu ispat ediyor. Biz bu halleri gördükçe sizin gibi bir üstada nailetimizden dolayı Rabbimize çok şükretmeliyiz. Rafettir.
Evet, çok şükür etmekteyiz. Demek ki bir defa demek Filistin'e baksa Risalelerin kıymetini anlamaya kafi geliyormuş. Efsane'de Filistin Risalesi'nden bunu görmüş. Satir nazarla bir baksa Risalelerin demek kıymetini, ehemmiyetini ne yapabilir? Anlayabilir Risalesini. Bütün külliyata mukabildir çünkü onu çok güzel etmiş. Çünkü müellifi tarafından yazılmış. Müellifi bir risaledeki nokta nazarı, oradaki maksatla gayeyi en iyi bilen olur değil mi? Onu da yani öyle kendisi en güzel hülasa edebilir. Başka müelliflerden bu olmamış demek ki. Risale şeklinde bir risalesi yazan ve başka müellif olmamış. Belki başkaları onun oradaki kitabın özetini çıkartmış olabilir. Fihrist yapmış olabilir başkaları. Ama en güzel fihrist kim tarafından olur? Kendi müellif tarafından olur. Hem ayatı söyleyecek, mesela pencere risalesi var. Birinci pencere, ikinci pencere, başında ayet yok değil mi? Üçüncü pencere, dördüncü pencere, beşinci pencerede mi var? Altıda var. Beşinci pencerede yok, altı pencerede ayet var. Ama Üstad Hazretleri mesela Fihrist Risalesinde bu hangi ayetlerin tefsiri olarak yazılmış? Onları da falan ayetlerin mealini söylüyor. Şimdi hem ayetleri tabir edecek, hem o risaledeki gaye, maksat nedir? Asıl noktaya nazar nedir? Onlara tam olarak gösterecek, bir tefsir edecek. 4 tane risale çıkacak. Yani başka müellifler tarafından yapılmamış. Risalenin kıymetini tam gösterir şekilde bir risalesi demek kaleme almış. Onda demek ki kalbiye varmış. Demek ki Şeyde 14. Lemanın başında mı söylüyor? Üstad herhalde sualler soruluyor. Ben diyor şu an sadece sünnat kalbi olan şeylerle meşgulüm. Bu konuda suale gireyim de bir cevap veremiyorum. Hadi bir defa mahsus bu suale cevap vereyim diye söylüyor. Yazılan bütün risalelerin kendi iradesiyle ihtiyarlı olmadığını, sünnata binaen yazıldığını, bazen de sualler sünnata muvafık geldiği için tafsilat cevap verildiğini söylüyor. Demek ki
Dört Risale dediğin hangisi abi? Dört Risale nasıl oluyor?
onlar birleştirilmiş yani. Bir risale olmuş.
Ha, ayrı ayrı olmuş öyle mi?
Herhalde öyle anlaşılıyor. Çünkü birinci kısmı ilk neşirler hepsi birden telif edilmemiş herhalde. Telif edilmiş kaç risale var ben bilmiyorum da.
Yani sözler ayrı, mektubat ayrı, pencereler ayrı gibi mi olmuş oluyor yani?
Herhalde öyle. Birinci kısmını diyor okuyor. Mesele aldım dedi ya Hafız abi. Dört kısmını telif edilmiş. Her biri bir risale büyüklüğünde. O birleştirilmişler.
Bu cüzü benim fıkrasıdır.
Allah.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Allah razı olsun.
Anlamadım.